Ya yardım edin!
Başak.
Bu Ünal'larda bir uğursuzluk var.
Kızılcık Şerbeti dizisinde Ömer'in de dediği gibi evlilik konusunda, ilişki konusunda kimse Ünallara yetişemiyor. Öncesinde Abdullah, sonrasında Fatih, Ömer ve Nursema. Abdullah aracılıkla evlilik yaptı. Şimdi Salkım iyi gözüküyor ama onun da asıl yüzü ortaya çıkacak. Nursema'ya gelecek olursak da ilişki yaşamadan anca bu kadar sabreden Nursema, Durdema lakabının hakkını verdi. Onun sıradaki ilişkisi Rüzgar'dır. Rüzgar'ın diziye gelmesiyle hararet iyice yükselecek, ortalık daha da karışacak. Ömer ise Kıvılcım'la çok uzun bir süre barışmayacağından dolayı asistanı olan Bade ile ilişki yaşayacak. Böylelikle Kıvılcım'la aralarındaki bağ sadece Kemal çocuk olacak. Kıvılcım Bade'yi kıskanacak. Bade'nin de Kıvılcım'a karşı imalı sözleri Kıvılcım'ı daha da çileden çıkaracak. Ünallar ailesine gelmeden önce mutlu mesut hayat geçiren Salkım olaylarla baş edemiyor. Asil'e vurgun olan kızı Elif, öte yandan Emir'i Çimen'den ve Kıvılcım ailesinden kurtarmak isterken Başak'ın eve gelin gelmesiyle kaoslar daha büyüyecek. Salkım sürpriz hamlesiyle Kıvılcımlardan bütün bağı koparmaya çalışacak. Aynı şekilde Kıvılcım da bu ilişkiye engel olmaya çalışıyor. Fakat Emir ve Çimen'in alacağı ani karar tüm aileleri yine bir araya getirmek zorunda kalacak. Birbirinden asla vazgeçmeyecekler, gerekirse kaçacaklar. Aynı Fatih ve Doğan'ın evliliği gibi Kıvılcım, Çimen ve Emir evliliğinde de üzülecek. Zaman geçtikçe Emir ve Çimen Ünal evinde yaşamaya başlayacak. Asıl olaylar ondan sonra başlayacak. Çimen Salkım tartışmaları başlar ve bu durumda Emir annesinin etkisi altında kalacak. Çimen de araları bozulacak. Peki arkadaşlar, sizler bu konularda neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.